Ve artık yavaş yavaş uçağımıza geçelim. Alan çok kötü bu arada. Yani 1218'in işine gelir, Eastern Stars'ın işine gelir.
Çok kötü. WoW'un işine gelir.
World of Wonders'ın aynı şekilde işine gelir.
Evet.
Mad Bulls da bence idare edebilir. Leones'ten sonra güneyden oynayacaklardır ama yani adalara bile gitme ihtimalimiz var Sinan.
Yani Navi, Demuerte bir şekilde <laughs> yani koşa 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 birbirlerine sıka sıka nereye geldiler işte. Tüten araçlar, alan içinde rotasyonlar. Hani Tixi burada 3 kişiyi kovalıyor, silah çekili değil, yine de onu düşürüyor.
Oh. Oh, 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 anonim, anonim nasıl mekanikler onlar?
Ha, neler neler diyorsun bana.
Ne yaşandı orada?
Bak arkadan ikili geliyor, arada tost edecekler Demuerte'yi.
Edecekler tabii çünkü anonimin hatası. Bariz anonimin hatası.
Oo, onu düşürdü.
Yani Tixi'ye sen orada o pozisyonu verirsen Tixi seni biçer. Tixi seni orada biçer. Al işte.
Meku da arkadan burada Unicorn'u düşürmekte hiç zorluk çekmeyecek.
Oh.
Yani Demuerte takımının diğer üyesi şu anda nerede bilmiyorum fakat kaçsa iyi eder. Hayır, burada Drey Kitsune'nin üstüne doğru oynayacak. Bakalım birebir pozisyonda istediklerini çıkarabilecek mi burada yüksekliği avantajıyla beraber.
Gördü sol tarafta ve yani Demuerte'den mekaniksel hatalar gelmeye devam ediyor cümlesini kafamda kurmuştum. Neyse ki Drey son saniye kazandı bu savaşı.
Ya o kadar hızlı arabaya.
Burada hemen bir 8 basması lazım. Hemen bir 8 basması lazım. Üzerine doğru oynayacaklar.
Ben bandaj basıp arabaya binmiştim. Hiç beklemezdim Eid'i.
O kadar topukları.
Çıkamayacak ki şimdi. Asla çıkamaz o zaman. Çok uzun bekledi.
Ya verecek ama yok ya 2v1 verecek canım burada. O başka şansı yok. 2v1 burada oynamak zorunda. Kendisini gösterdi şimdi burada ve Meku affetmiyor. Dördüncü skoruna ulaşan bir Navi var. Yani kötü pozisyonda kalabilirlerdi. Dediğimiz gibi çok basit bir aslında mekaniksel hata. Kaçan çok kolay bir sprey. Konu nerelere geldi? Gidiyoruz Sinancığım. Geliyor. İzle. Sakinsin. Hazırsın. Ah, ah be, gönderemedim bu sefer.
Ah. Ah, yatmadan önce gece evlere gitmeden önce bir son bir kaos denemesi.
Bu sefer gönderemedim. Olsun. Eren geldi, bir şeyler düşünürüz. Labenta tarafına doğru gidiyoruz. Şu an çok açık bir oyun oynanacak. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Adalar daha bile iyi olabilirdi ya burada.
Evet bu arada.
Bu da o kadar açık bir alan ki şimdi kraterde geçeceksin. İki tane takım yerini alacak. Sağa sola sıkmaya başlayacaklar. Bir de Impala tarafından iki tane takım sağa sola sıkacak.
Oğlum.
Dört takım domine eder yani bu oyunu.
5 minutes later.
Yani Fenerbahçe şimdi Game Lord'a doğru yaklaşmak istiyor. Yani onları biraz daha geriye doğru püskürtülebilirse Fenerbahçe tarafından belki de World of Wonders'a da daha farklı bir açı sağlamış olabilirler diye hissediyorum ben aslında. Ama bakalım futbolist de açıktan girecek. Onlar da tarla, açık tarla değil de açıklık oyunu oynamak durumunda kalacaklar. Rebel'in görülmüş bile. Nax'ta, pardon dokumada düşürülüyor. Supermassive Blaze burada. Zaten ilk oyuncu da onlar almışlardı Fenerbahçe'den. Fenerbahçe'ye çelmeler devam ediyor. Onlardan orası karışmış bayağı. Futbolistle Arkret de birbirine girmiş. Açık noktada büyük bir ihtimalle.
Falki de alındı. Fenerbahçe burada oyunu kapatacak ve Supermassive Blaze'e giden bir kez daha puanlar var. Geçen oyunda da benzer bir şeyler izlemiştik.
Evet.
İki takım birbiriyle çok sık karşılaşmaya devam ediyor. Şu anda KP aynı şekilde bu bölgeye dahil oldu. Supermassive Blaze kendi konumunu korumaya devam edecektir. Burada KP birazcık daha sıkıntılı yerde. En azından kulübeyi alabilecek ve onun çevresinde oynayabilecek. Belki dağın çevresinde oynayabilecek bir Supermassive Blaze var ama KP'nin açıklığının değerlendirilmesi lazım. Kimin tarafından? SMB ve Güney bölgesinden gelen takımlar tarafından.
Bir bomba daha.
4 puanlı bir Supermassive Blaze bomba ile beraber 5.yi kovaladı. Futbolist 2 oyuncusunu kaybetmiş.
3 at.
Lovazin ve Solkay bitirildi.
2 mi? 2 evet.
Mad Bulls canımızı sıkıyor.
Evet, zaten çok açıktan girmek gerekiyordu futbol açısından en azından. Çok kolay bir alan değildi. Özellikle dördüncü alanda o kadar açıktan girmek durumunda kaldığınızda yani zaten teçhizat çok yeterli olmuyor. Özellikle de takımların size karşı cover'ı varken ortadaki Game Lord'un mesela yani sizin orada sürünme şansınız çok da fazla olmuyor. Yani Arkred tabii nereden gördü futbolisti bilmiyorum ama buradan görmüş. <laughs> Lats orada sisler arasında yaşamaya devam ediyor.
Mad Bulls geliyor. Sinan iki skorla yine oyunu açılışını yapmış durumdalar. Gibrut içeriye doğru bir tane bomba gönderdi. 3 seviye kask ve yeleği var. Artık Arkred'in burada Mad Bulls'u durdurabilmesi lazım. İki takımın da puan almasını istemiyoruz ama en azından Arkred birazcık daha iyi gibi.
Oo, Monkey düştü.
Şimdi Monkey indirildi. Ingdang'la beraber Agori girmeye çalışacak. Efekt yan taraftan geldi. Üst katta olduklarını biliyorlar. İyi bir bomba ama karşılığında bir de Molotov var. Latz uzaklardan buraya third party mermilerini göndermeye başlamıştı. Inyang kapıdan girerken skoru çekemedik. Yanmaya devam eden isim Gibrut'tu.
Oo, nereden?
Victor ise pencereyi görüyor. Orada mermilerini gönderiyor. Kaldırmaya çalışacak şimdi burada Hayes. Can yenilendi. Bomba gönderildi. Effect. Yine aynı şekilde. Aynı bölgeden sanırım darlandı. Lats'ın da bu evlere aslında bir third party ihtimali var. Çünkü başka seçeneği yok. Bizim için de gelebilecek sıralama ve skor puanları demek bunlar. Dışarıyı da denemeye çalışıyorlar.
Oo, Lats.
Olaya sonradan dahil olan bir Lats var. Arkred yine benzer bir bölgede üst katta tamamen sıkışmış durumda. Birebir pozisyon. Lats bombasıyla beraber çıkmaya çalışıyordu. Arkred bitirildi. Mad Bulls oyunda iki oyuncu. Ve Lats içeriye doğru tekrar dahil oluyor.
Aman bu... Ya kaçabilirdik. Kaçabilirdi Lats buradan.
Bombalar çekildi karşılıklı. Lats birazcık daha erken görüldü ve Eastern Stars'ın ardından en azından bir puan da almış olacağız sıralamadan ve Futbolist burayı 2 puanla kapattı.
Yani. Ya bir de
Üzücü bir Miramar oyunu. Tek başına yapabilecekleri sınırlıydı.
tabii sınırlıydı. Oynamak istemesini de anlıyorum zaten. Buradan araçla çıksam bile herhalde bir 30 kişi sıkardı diye düşünüyorum. 30 kişi varken hayatta. Çok da mümkün değildi aslında buggy ile. Ben de düşününce bir baktım pozisyona açıklığa. Sürmek de uygun değildi. Herhalde eve almak istedi ama orada da çok başarılı olmadı. 2 puanla kapatacaklar.
Ya en iyi ihtimal ortada traktör falan olurmuş. Ki onu da şu an görünce biz söylüyoruz. Oyun içinde orayı tahmin edip de gitmesi falan mümkün değil.
Çok zor.
Senin de söylediğin gibi zaten 4-5 yerden sıkacaklardı. Ha ben eve basmasını bekledim.
Evet, mantıklıydı.
Bombayla bir skor alıp veya bombayla işte bir yeri darlayıp çıkışına basmak.
Ya işte şeyde karar veremedi. Bence nasıl oldu biliyor musun? Buggy'ye binmeyip orada baskıya devam etseydi o zaman okey bir şeyler çıkabilirdi ama işte bence sıkıntılı bir pozisyon değil.
Hı.
Zaten tek başına kalmıştı.
Ya zaten konuştuğumuz performans %120.
Net bir şekilde dayandı. Evet.
Ya o yüzden artık zaten ölecektin yani.
%150 falan hatta ya. Camdan görüyorlar, Navi görüyor, her taraftan bakıyorlar zaten nereden bakman gerektiğini bilmiyorsun.
Evet.
Agori sisler arasında dans etmek istese de Tixi inanılmaz bir eğimle beraber onu sislerin içinde toprağa yollayacak ve Mad Bulls 8. ligden öteye geçemeyecek burada Miramar'da.
Zorlu bir pozisyonda iyi de oynamışlardı aslında. World of Wonders şimdi burada Supermassive Blaze'i görmüş. Yan taraftan gelen bir S2G var. Hala 3 tane ekibimiz hayatta oyuna devam ediyorlar. Futbolist ve Fenerbahçe toplam 2 puanla ayrılmıştı. Fenerbahçe burayı boş geçti. Futbolist 2 puan çıkarttı. World of Wonders 4 oyuncu hayattayken alana doğru gitmeleri lazım. Onların zaten bu bölgeye gelebileceğini söylemiştik. Burayı oynayabileceğini söylemiştik. Game Lord bir adım öne geçmişken biz onların yerine geçtik. Şimdi Vodafone Giants burada Game Lord'da bir savaşta ve Supermassive Blaze'in de World of Wonders'ın da hızlı şekilde çıkabilmesi lazım ama S2G en avantajlı kadro.
Evet ya, ooo, Vodafone Giants.
Bizim takımlarımızdan.
Tabi burada net bir avantajı sahip. 1218 SMB ile burada Blaze de çatışmak isteyebilir ama yani Blaze de Saven'ı biraz daha World of Wonders'ı kontrol için geriye yollamış gibi gözüküyor. Bakalım nasıl bir tercih gelecek. Saven katılmalı bence burada takıma. Cash'ten de Zesinak'ı gelecek.
Basacaklar.
Evet, Navi'de S2G deniyor.
Artık bu bölgede bir baskı gelecek. S2G şu anda hareketlendi. Groza'sı olan bir Rip 7 var. Tehlikeli bir isim. Navi ile bu birebir savaşın kaybedilmemesi lazım. Kalse içeriye doğru çıktı. Biz burada arkalanacağız yüksek ihtimalle. Silas'tan 1-2 mermi denemesi ama araç patlama hasarı o mesafede o kadar vurur mu bilmiyorum.
Oo, bu araç.
Belli ki vuruyor. Silas düşürülüyor. Meko noktayı koydu. 500 hasar, 4 skor. Yine Navi, yine Navi, yine Navi bir şekilde ilerliyorlar. Meko arkadan gelecek. Rip 7'ı da bulacak.
Ama gördü Rip Seven.
Gördü ama vuramadı. Gördü ama vuramadı. Bu büyük tehlike. Bu çok büyük bir tehlike. Karşılıklı olarak ayak oyunları gerçekleşti. Rip 7 şu anda yere doğru bırakıyor kendisini. Sol tarafta Sezzi erken mermileri gönderdi. Noktayı koydu. Navi'yi bir şekilde bir de S2G'yi bastırsın lütfen. Günün başında Futbolist, sonrasında Supermassive Blaze, şimdi sırada S2G var. Tixi kenar bölgede.
Yani ooo.
Onu da alabilirsek eğer Matik'le beraber çok iyi işler yapacağız gibi gözüküyor. Game Lord'un üzerine doğru oynanmış.
Tixi.
Vodafone Giants'tan çekilen bir tane skorun ardından şimdi Kalse kafasını görmeye çalışacaktı. 8 skor var. Sinan Supermassive Blaze 10 puan almış bile.
Yani Blaze bastırmaya devam ediyor. Bu da bizim ihtiyacımız olan şey.
Miramar diyorum. Miramar diyorum. SMB diyorum ya.
Evet. Öyle öyle. Söyleyecek başka bir şey yok. Üçüncü mera var. Üçüncü win ümit ediyorum. Cash'ten de 5 skorluk bir katkı gelmiş burada.
Getir. Getir.
Victor'u düşürmesiyle beraber.
11. 11 ama.
Keç bitirilecek burada.
Navi hala hayatta. Vodafone Giants hala hayatta.
Yani Matik alınamayacak gibi. Tix'in öyle bir koşu yapabilmesi Tix'e yakın mı yoksa?
Bitirdiler ya zaten.
Bitirdiler değil mi?
Bitirdiler, bitirdiler. Tam sen onu söylerken bitirdiler.
Hah.
Ve şimdi Navi artık tek oyuncu kalmış durumda. Buradan ya bir zahmet oynayamasın.
Ya orayı da oynayamasın Tixi Bey. Bu açıklıkta.
Game Lord tekrar iyi bir oyuna doğru gidiyor. 6 tane skorları var. Garip bir baskı şu anda sürdürmeye çalışıyorlar ve Vodafone Giants için bir galibiyet ihtimali doğmuş gibi gözüküyor. S2G yavaş yavaş ilerlemeye çalışabilir. Belki orada saman balyalarına geçebilir ama yani çift taraflı bir baskının arasında çıkabilecek konumları olduğunu ben düşünmüyorum.
Oldukça zor bence de.
Bir baskı daha.
Bombalarla burada Game Lord'u zor duruma sokmak istiyor temsilcimiz ama yani Vodafone Giants de ortada şu anda ciddi bir avantaja sahip. Kill açısından oldukça geride kaldılar ama en azından şu anda etrafındaki rakiplerini ciddi bir şekilde bunaltmayı başarıyorlar attıkları mermilerle birlikte. Kaseye gelen mermilere bakar mısın?
Rip 7 hiç ses çıkartmadı. Net pozisyon olmadığı sürece şu anda zorlamak istemiyor gibi. Navi'nin 8 puanı var demiştik. Onlar yine 10 küsürü zaten alacaklar.
Oo, düşer mi? Düşmedi.
Hayatta kaldı. Kalse kenara doğru çıktı. Sebi indirildi. Sebi indirildi.
Görüldük.
Kalse son saniye kendisini göstermekten vazgeçmiş gibi. Orada hayatta kalmayı başardı. 9 skora kadar ulaşma ihtimallerini rakibin elinden aldı. Rip 7 uzağı görecek. Navi'yi bitirecek. Tixi indiriliyor. Sol tarafa doğru döndü.
Çok güzel.
Eline Groza'yı vermişler. Haliyle skorlar gelmeye devam etti. Ulysses burada M249'la beraber 1218 de gördü. Zakonvore Ulysses'i yok ediyor bir anda.
Oo. Paramparça.
Hemen iki mermi daha var burada, artık rakibi çok açıkta kalmış durumda. Geriye sadece 4 takım var. S2G galibiyeti yakın gibi Sinan, gelebilir gibi. Onlar birbirlerini parçalarken Game Lord oyunu kapatmış oldu. Vodafone Giants 2 oyuncu 1218'de beraber birer isim yerdeyken çarpışmaya devam ediyor. Bu ne demek? S2G'nin fırsatı demek. Biz gideceğiz. Rip 7'la beraber skoru alacağız. S2G galibiyetini burada Avrupa Şampiyonası'nda çıkartırken 5 skorlu bir Rip 7 şovunu yapmaya devam etti. 1500 hasar. Çok kaliteli oyun Miramar'da.
Yani işte bahsettiğimiz şey tam olarak buydu Anıl. Geldiği için de ben çok mutluyum. Çünkü ucundan ucundan gösteriyorlardı. Böyle bir performans gelebilir ama bir türlü o son dokunuş gelmiyordu. Burada sonunda o galibiyet geldi. Bundan sonra işlerin ben bir tık daha, iki tık daha belki de daha rahat olabileceğini düşünüyorum S2G açısından. Benim de içim rahatladı, onların da içi rahatlamıştır çünkü. Yani benim bile içime bir rahatlık çöktü şu anda. Oh dedim, o geldi.